Merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte karışım ve ayrıştırma deneyini yapacağız. İlk önce birkaç kaşıklık tuz ve bir kaselik çiğdem ve bir kutuluk ataş ve bir tane süzgeç. Ve mıknatıslarımız da var. İlk önce bütün malzemelerimizi atıyoruz. Sonra iyice bir karıştırıyoruz. Sonra süzgecimizi alıyoruz. Sonra içine döküyoruz. Sonra alıyoruz ve serpiştiriyorsunuz. Ve yeniden döküyoruz. Sonra bir daha karıştırıyoruz. Sonra mıknatısları atıyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Sonra mıknatıslarımızı alıyoruz. Hepsini aldıktan sonra deneyimiz burada bitiyor.